Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran bugün tarihi röportajlarımızdan bir tanesine imza atıyoruz. Neden tarihi dedik? Muhtarımız 1977 yılından bu zamana kadar, 2015'e kadar halen muhtarlık yapan Kayseri Tomarza ilçesi Karaören Mahallesi Muhtarı Kadir Erbay. Evet muhtarım, uzun yıllar muhtarlık yaptınız. Köylerin tüzel kişilikleri de kapatıldı. Mahalle oldu.
Evet, şimdi
Köyün hem son köy muhtarısınız uzun yıllar, artı mahalleye dönüşen köyün de ilk mahalle muhtarı olarak seçildiniz ve tarihe geçtiniz.
sağ olun, Allah razı olsun, teşekkür ederim.
Evet. Biz teşekkür ederiz. Biz de sizleri
Sizin yaptığınız hizmetlerden dolayı da ben size teşekkür ederim.
sağ olun.
Buraya kadar yorulmuşsunuz. Sağ olun.
İlk mahalle muhtarı oldunuz. Köy iken yaklaşık 37 yıl, 36 yıl köy muhtarlığı yaptınız.
Evet.
Hangi hizmetleri yaptınız efendim köy muhtarlığında?
Köye ilk başladığımda köyün camisini yaptırdım.
Evet.
Camisi eski ufaktı, orayı yaptırdım. Ondan sonra yanına bir aldığı hizmetlerden biraz uğraşıp imam evi yaptırdım.
Evet.
Kur'an kursu yaptırdım. Ondan sonra bu giden yıllarda 3-5 yıl arasında köy konağı yaptırdım, düğün salonu.
Çok güzel.
Köyün suyuyla uğraştık biraz. Köye bir su getirdik 10 kilometre yerden. Çok arıza verdiği için kırıyor adamlar, susuz kalıyordu köy. En son ben kendi tarlamdan mühendis geldi, ölçtü. Orada suyun olduğunu keşfedince benden sordu.
Evet.
Bana dedi, muhtarım bura kimin dedi, benim dedim. Buradan biraz heder eder miyim? Ben köyüm için hep heder ederim dedim.
Evet.
Oradan saniyede işte Kaymakam Bey Eşref Yonsuz, onun zamanında oldu. O da destekledi bizi. Oraya sonda vuruldu. Saniyede 20 litrenin üstünde su çıktı. Onu da özel idare 2,5 litre verir köyüne dedi. Dedim ya benim köyümün başka suyu yok.
Evet.
Ben köyümüzde dedim 500 tane büyükbaş var, 1000 tane küçükbaş var.
Evet.
Evet nüfusumuz az ama hayvan çok dedim. Başka yerde su kaynağımız yok.
Nüfusumuz ne kadar efendim?
Nüfusumuz 180.
180. Devamlı burada sabit mi yaşıyor?
Sabit çok da bizim dışarılara göç oldu.
Kaç hane efendim toplamda?
30.
30 hane. Kapı numarası ile birlikte eski binalar var, onlarla birlikte. 30 haneden fazla gözüküyor.
O zaman fazla, o zaman 60'a yakın.
60 hane falan çünkü büyük bayağı gözüküyor karşıdan. Baktık sayın izleyiciler.
60 hane var da göçtüler hep.
Evet. Şu tepeye bayrak dikmişsiniz. O tepenin adı ne efendim?
Höyük derik biz oraya.
Höyük. Höyük diyorsunuz. Evet, muhtarımız oraya güzel de bir bayrak dikmiş sayın izleyiciler. Türk bayrağımız orada göklerde dalgalanıyor. Evet muhtarım, artı işte Kayseri'nin Tomarza ilçesinin en kıdemli muhtarısınız. Yaş kaç efendim?
48 doğumluyum, 1948.
Evet, 48, 52, 62, 68 yaşında muhtarımız sayın izleyiciler.
68 yaşındayım.
Geçen Yani 5-6 ay önce Hatay'da bir muhtarımızla röportaj yapmıştık. Yeni seçilmişti, 68 yaşında. Dedi ki ilk hizmet çocuk parkı istedim dedi. Çocuk parkımız var mı efendim?
Yok, köyümüzde yok. Müracaat ettik ama şimdi zorlaştı biraz.
Gençler var, oynuyor, baktım orada bak, kendi kendilerine oynuyorlar.
Gençler oynar, okula gidene oynarlar.
Evet.
Çocuklar da onu da söyledik, köyün ortalık bir yerinde köy yeri var.
Evet.
Buraya dedim bir çocuk parkı olsun.
Evet.
Biraz özel idare önceleri yapıyordu. Daha önce köy hizmetleri vardı, çalışılıyordu.
Evet.
Belediye geçince biraz ağırlaştılar.
Evet.
Hatta
Hiç hizmet aldın mı belediyeye geçtikten sonra efendim?
belediye geçtikten sonra istop etti, olduğu yerde kaldı.
Stop etti. Evet sayın izleyiciler işte.
Ben dedim, ben söyledim.
<laughs> Evet.
O Haseki Sarız'ın muhtarlarını, Tomarza'nınkini Büyükşehir Belediyesi bizi davet etti hanımlarından.
Evet. Davet, evet.
Gerçi bizim hanım yaşlıydı, götüremedim ihtiyar. Hanım istediler, bu da koca karı oldu.
Evet. <laughs> Evet. Ama yaşı sizde galiba değil mi efendim?
Yok, 2 yaş küçük benden de.
Küçük değil mi? Bak ona yaşlı oldu diyor.
Yalnız
Sen muhtarım genç sayın izleyiciler.
çok çalıştırdık.
Hanımı kendinden 2 yaş küçük yaşlı oldu.
Ben şuradan bir çay getireyim de hemen.
Sonra içeriz. Acelesi yok. Bir demlensin çayımız.
Getir şöyle şuraya koy.
Acelesi yok. Az sonra içeceğiz. Tamam. Demlensin biraz. Ben sıcak içmem zaten.
Orada beni yaşlı muhtar olarak orada çağırdılar.
Evet.
Haseki dedi ki 38 yıllık muhtar deyince bana, ben onlara çiçek verdim.
Evet.
Her ikisine de yaptığı hizmetlerden dolayı.
Evet.
Ya muhtarım dedi, ben dedi 21 yıl oldu dedi.
Evet.
Ben dedim ki oraya geç, siz bıraktınız.
Evet.
Ben 38 yıl oldu ya, daha devamı var, 42'ye çıkıyor biz dedi.
Evet.
Allah ömür verdiyse 42'ye çıkarık dedim.
İnşallah, evet.
Gayrı son yeter.
Bundan sonra da biz öyle bir şey düşünmem de.
Allah ömür verirse tabii ne kadar yaşayacağımızı bilmiyoruz. Yani bir anda insanlar kalp krizi geçiriyor, vefat ediyor.
Ne vallahi yok yok.
Muhtarımızın da evladı işte muhtarlık seçimlerinden önce kalp krizi geçirmiş. Allah rahmet eylesin diyoruz.
Sağ olun, Allah razı olsun. Allah
Evet, yani bu dünya ölümlü dünya sayın izleyiciler. Ne kadar yaşayacağımızı bilemiyoruz.
kimselere vermesin.
Hiçbir insan da bilemiyor. Onun için komşularımızla iyi geçineceğiz. Yaşadığımız mahalleyi veya köyü güzelleştirmek için gençlerimize, torunlarımıza daha iyi bir yarınlar hazırlamak için mücadele edeceğiz. Değil mi?
Evet, evet.
Fedakarlık edeceğiz. Yani bu dünyadan hiçbir şey de götürdük mü efendim?
Yok, hiçbir şey gitmez.
Kimse de götürmüyor sayın izleyiciler.
Herkesin yaptığı kalır yerine.
Burada kalacak.
Yok, herkesin yaptığı kalır yanına. Biz yardımlar aldık, hepsinden aldık da vallahi Eşref Yonsuz çok yardım oldu. İptalla sonra tamam Mehdi doğdu derler, öyle bir adam geldi.
Evet.
Suyu çıkarttı, gereken yardımları yaptı şu düğün salonlarına ne.
Evet, köy konağı, çok amaçlı salon, düğün salonu yapmış sayın izleyiciler.
Evet, adam bize çok uğraştı.
Bunları hep soruyorduk. İşte muhtarımız yaptırmış. Yani çalışan muhtar da halk ne yapıyor? Takdir ediyor.
Ben bura şu köyün yolunu 2 sefer asfalt yaptırdım.
Evet. Hiç asfalt olmayan köy yolları var.
2 sefer.
Az sonra size göstereceğim. Sayın izleyiciler, işte nasıl yaptırdınız efendim? Yani mesela Sivas'ta ve şurada yanı başımızda Kahramanmaraş var. Andırın ilçesinde daha köylerin %90 köyün Yani her 100 köyden 10 tanesi asfalt olmuş. 90 tane köyün şeyi asfalt değil. Toprak.
Evet Süleyman Bey, ben Sivas'a gittim. Çarşamba günü geçen hafta.
Evet.
Çocuğun arabasıyla gittik şununla. Gittim oraları gezdim. Adamların daha stapse yolu.
Yol stabilize. Yani mucur dökülmemiş.
Affedersin traktörüyle gezen yerler.
Evet. Evet.
Biz bu arabayla gezdik, gezdik de tekeri yarıldı. İyi ki dedim orada kalmadık.
Evet. Bak.
Tekeri yarmış.
Sayın izleyiciler, işte araştırmacı gazeteci olarak vatandaşımız bir lastik alır, ona en az bir yıl biner üstün. Biz 6 ay sürmüyor aldığımız lastik. 6 ayda eriyor, bitiyor. Niye? Köy yolları genelde çoğu gittiğimiz yerler hep kırsal bölgelerde. Toprak yapılmamış. Yapılsa da çok hasisler oluşmuş. O nedenle lastiğimiz uzun ömürlü olmuyor. Bak muhtar arkadaşımız da diyor ben Sivas'a gittim böyle böyle. Sivas'ta da birçok köyü yayınladım ben sayın izleyiciler. Toprak daha halen yolu toprak. Bırak stabilizesi yapılmamış. Yani ham toprak duruyor değil mi efendim?
Evet evet, toprağla duruyor daha.
Evet.
Ben bu yolu yaptırdım, bir asfaltıydı. Yol biraz düzgün değildi.
Evet.
Kavladı kalktı.
Evet.
Tekrar geri geldiler, şantiye vuruldu. Yolu genişlettiler, yaptılar.
Evet.
Yolu genişlettiler, son zaman kuzeylerine gelince şantiye kalktı.
Evet.
Yalnız gelen arabalar aşağılarda kalmaya başladı. Bayar Bey var. Şimdi şeyde özel idarede sekreteri.
Evet.
Bayar şey mi, öyle ismini hatırlayamadım, soy ismini. Çamur olunca ona söyledik Bayar Bey'e, mümkünse dedim, köy hizmetlerindeydi o zaman. Buraya araba gönder, gelen arabalar yolda kalıyor. Biz de çok üzülüyor dedim, bana nasıl muhtarsın? Bunları demesin kimse dedim.
Evet. İyi izah etmişsiniz.
Bana dedi ki muhtarım dedi, şantiye olmadığı için dedi sana dedi ezgi olur dedi. Ben o ezgiye razıyım dedim. Buraya çok araba verdi. Kum arabası, kepçe şu.
Evet.
Burada 35 kişi bir ay çalıştılar. Öğlen yemeği bana.
Evet. Muhtarların hepsi onu karşılıyor zaten genelde.
Onu yaptık biz bir ay.
Evet.
Tomarza'ya gittim. Bir de sınır davamız var. Hakime dedim ki ben dedim seyahat. Kollar onu.
Bekle teyze. Biz onu acele etme. Bir röportaj bitince gereğini yapacağız.
Dursun koy üstünü kapat.
Gerek yok. Soğusun, ben ılık içiyorum zaten.
Şimdi ben dedim ki bak benim misafirim var.
Soğusun teyzem.
Ben dedim saat 12'den önce eve varmam lazım dedim.
Evet.
Dedi köy yerinde imece olur dedi. Ben misafirimi kimseye güvenmem dedim.
Evet.
Sağ olsun köyümde bir Allah kulu bugün de bize gelsin demediler.
Evet. Doğru söylüyorum. Ben çok yerde bunları işte denk geliyor sayın izleyiciler.
He ben
Yani araştırmacı gazeteci olduğumuz için mesela insanların sokağa parke taşı yapılıyor. Oradaki insanlar en azından evet, daha muhtarımın yolu parke yapılmamış sayın izleyiciler.
bak görüyorum benim evin önünü. He.
Değil mi efendim?
Yok
Altyapı yapıldı mı kanalizasyon?
yok yapılmadı da geldi, yok yapacaklar.
O da yapıldı.
Onlar söz verdi, geldi baktılar.
Nüfusu ne kadar? Nüfusu
Nüfusa göre de bizim burayı yapacaklar.
yapacaklar. 300'ün altında olanları sonraya bırakacaklarmış.
He. Öyle de bizimkine herhalde araya sıkıştıracaklar. Öyle bir.
Evet, tabii 38 yılın bir deneyimi var değil mi efendim?
He. Yok çünkü ben herkese hürmet ettim.
Evet.
Yarım ekmeğim varsa bölüştük.
Bölüştün, evet. <clears throat> Bir de muhtarım size şunu sormak istiyorum.
Ne mutlu ki onu yapabildik.
Şimdi adaylarda karşınıza yeğeniniz çıkmış değil mi efendim?
Evet.
Evet, artı berabere kalmışsınız. Sonra bir oyu geçersiz sayılmış galiba, işaret konulmuş değil mi?
Evet.
Nasıl bir duygu yani yeğeninizin karşınıza aday olarak çıkması?
Yok çok üzüldüm.
Evet.
Bilhassa babasına üzüldüm, abime. Demedi ki amcan orada dururken sana gerek yok demedi.
Sağ mı kardeşin?
Hayatta.
Hayatta. Burada mı? Köyde mi yaşıyor, Almanya'da mı?
Almanya'da da geldi, köye geldi. Hasta, rahatsız.
Yerleşti mi köye?
Köye yerleşti.
Evet. Temiz hava sayın izleyiciler. Burası görüyorsunuz.
Şu karşı caminin orada.
Muhammed Bey şöyle bir her tarafı bir yakından göster.
Yok şu caminin ardındaki şu bahçe var, yeşil yer ya, onun üstündeki ev abimin evi.
Evde mi? Evet. Evet.
Çocukları Almanya'da ikisi, üç kardeşler.
Evet.
O da burada çiftçiliğiyle uğraşırdı.
Sizin kaç çocuk var efendim?
Benim 10 tane çocuğum vardı. Biri vefat etti. Üç oğlan, üç erkek, 7 tane kız çocuğu vardı.
Rahmet eylesin. Evet.
Her biri bir yere gitti. Almanya'da en büyük kızım Almanya'da.
Bu röportajı Almanya'dan izleyebilirler. Yani sizin röportajınız ister Almanya'da olsun, Amerika'da, ister Fizan'da, ister Çin'de olsun, nerede olursa olsun izleme şansına sahipler. Kartımızı veriyoruz. Yarın sabah izleyebilirler. Yani ilk sizinkini yükleyeceğim.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Artı uzun yıllar muhtarlık yaptığınız için evlatlarınız da yurt dışında. Kaç tanesi yurt dışında efendim?
Bir kızım var yurt dışında.
Bir kızınız var yurt dışında. O orada izler, paylaşır. Diğer bu Tomarzalı ne kadar vatandaşımız varsa onlar da görür. Orada zaten görüşüyorlardır mutlaka veya da Kayserili. Sayın izleyiciler, işte biz muhtarlık bir gönül işi, doğru mu efendim? Yani önceden 1977'de başladım.
Evet, evet.
Muhtarın aylığı ne kadardı efendim? Ödeneği.
Öyle çalıştık biz, ödenek yoktu.
Kaç yılında maaş başladı yani aylık ödenek?
84 mi ne öyle bir 30 lirayla başladı.
30 kuruş.
O 30 lirayla başladı 84 yılında.
30 lira o zamanın zamanı şey.
He 30 lira.
Evet. Şimdi ne kadar efendim?
Şimdi 870 lira.
Yok, o 945 liraya yükseldi.
Yükseldi mi?
Tabii yükseldi yani. Şimdi gelen zamlardan artık faydalanıyorsunuz. Yani gelen zamlardan mesela
İnşallah ben çekmem. Çocuklar gider karttan çekerler.
ona ihtiyacın yok. Emekli misin sen?
Emekliyim var. 920 lira alıyorum emeklilikten.
Evet. Onlar da 1000 liraya yükseltildi biliyorsun.
1000 ile 1100 arasında yükseltildi.
Allah razı olsun. Öyle olması gerek millete.
Evet. Evet sayın izleyiciler, biz de işte görüyorsun muhtarımın muhtarların maaşına bile ihtiyacı yok gördüğün kadarıyla. Çocuğuna vermiş kartı, o çay şey.
Çocuk çeker. Biz küçük evli bunun Tomarza'dan ev aldım.
Evli mi oğlunuz?
Bunların Tökü'de evleri var iki tane.
Evet.
Rahmetli'nin de bunun da evi var.
Evet.
Biri de Antalya'da.
Yaşıyor.
Ortancıl Olifat diye bir oğlum var.
Evet.
O da Antalya'da oturuyor.
İşte muhtarların aylık ödenekleri de yükselsin diye Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesi kamuoyu oluşturarak ilgili milletvekillerimizle görüşerek bunların işte kamuoyu oluşturarak daha doğrusu artması için mücadele etmiştik. Daha önce işte bunları da basılı yayınımızda da dile getirdik. Röportajlarımızda da canlı olarak dile getiriyoruz. Yani kendiliğinden artmadı. Muhtarların işte sesini Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesi dünyaya duyurdu.
Sağ olsun, teşekkür ederim.
Evet.
Öyle olmaları da gerekiyor.
Evet. Yoksa muhtarların hiç kimse farkında bile değildi.
Duyurması gerek.
Şimdi Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan ne yapıyor? Muhtarlarımıza toplantı yapıyor. Değil mi efendim?
Evet, evet yapıyor.
Evet. Muhtar Gofteri İçişleri Bakanlığı nezdinde kurdurdu. Şimdi muhtarlarımız oraya isteklerini, şikayetlerini, dileklerini iletebiliyorlar.
Evet.
Değil mi? Evet muhtarım. Mahalle olduktan sonra hiç hizmet almadınız. Hangi konularda ilçe ve büyükşehir belediyesine dilekçe verdiniz? Hangi hizmetler yapılsın diye?
Altyapıya verdik.
Evet.
Biraz yarım yerlerim vardı. O parke taşı hep duruyor köyümün.
Parke taşı. Hepsi hiç yapılmadı mı?
Yapıldı birazine de öte yanda biraz eksik yer kaldı. Ben de kendi evime onu yaptırmadım ki şuradan birinki yarım kalırsa kendi evini onu yaptırdı da bizimkini bıraktı demesin diye.
Evet. Demesinler diye.
En son benim burayı yaptırırım.
Evet. Evet. Sizin gibi düşünen muhtarlara çok denk geldim Türkiye genelinde.
Herkes yapsın. Yok, herkes yaptırsın. Ben bu toprak yoldan inip çıkmaya alıştım.
Evet.
Buraya da geliyorlar hep.
Topraktan geldik, toprağa gideceğiz zaten muhtarım.
Yok, buraya da görevler geliyor. Kendileri utansın.
Değil mi?
Benim dememe gerek yok.
Evet.
Kendilerin görmesi lazım.
Genler gözüyle görsün diyor muhtarımız da.
Yok, görmeleri gerek. Hepsi de benim buraya geldiği için kendilerinin düşünmesi gerek.
Evet. Evet muhtarım, son olarak size şunu sormak istiyorum. İlçenin ve belki de Kayseri'nin en kıdemli muhtarısınız. O arkadaşımız Sivas'taydı. Tabii siz Kayseri'nin diğer ilçelerinde ziyaret edeceğiz de şu anda ziyaret ettiğimiz en kıdemli muhtarsınız. Yeni seçilen muhtarlarımıza ne tavsiyelerde bulunursunuz efendim?
Kendi çıkarlarına çalışmasın. Köyün çıkarları için uğraşsın, vatandaşların için sıkıntılarına katılsın.
Evet.
Yani sadece kendini düşünmesin muhtarlar.
Şimdi zaten evet.
Yani ben oy aldım diye kendi çevresini en uzağını en yakın görsün.
Evet. En uzağa.
En uzağını en yakın görürse
Evet.
Düşünebilir. Yok bu filan olur, bu benim yakınım, bunlar oldu mu zaten muhtarlık yapamaz.
Evet sayın izleyiciler, muhtarımızın yeni muhtarlarımıza da tavsiyesi bu.
Bu bana oy vermedi diye ona yanlış yok.
Ayrımcılık yapmasın diyoruz açıkçası, değil mi efendim? Hizmetin partisi olmaz, hizmetin tarafı da olmaz diyoruz.
Yok yok.
Mutlaka hizmet insan için yapılır. Sayın izleyiciler, o nedenle muhtarlarımız tarafsız olmalı diyoruz kısacası, değil mi efendim?
Evet, tarafsız olacak. Bu bana oy verdi vermedi demesin. Ben herkesin işine koştum.
Evet. Evet sayın izleyiciler, Kayseri Tomarza ilçesinin en kıdemli muhtarı Karaören Mahallesi Muhtarı Kadir Erbay ile mahalleye dönüşen köyün yapılan ve yapılması gereken hizmetleri hakkında röportaj yaptık. Kendisine Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesine röportaj verdiği için teşekkür ediyoruz. Başarıların devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim.